Mobidictum'dan herkese selamlar arkadaşlar. Mobidictum Challenge'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü bölümümüzün konuğu AroZami TV oldu. Cabir abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, çok, çok teşekkürler. Mobidictum Challenge'ı bilmeyenler için birazcık konseptimizden bahsedelim. Her bölümde yeni bir konuk alıyoruz ve o konuğumuza 3 farklı görev veriyoruz. Bu görevleri hemen hatırlatalım. İlk görevimiz hesaplaşmada 3 maçta 10 kill almak, 25 puan değerinde. İkinci görevimiz savaş topunda bir maçta en az 1 gol atmak. Bu da 25 puan değerinde. Son görevimiz ise elmas kapmacada hiç ateş etmeden oyun kazanmak. Bu da toplamda 50 puan değerinde. Eğer Cabir abi 50 puanı geçebilirsen yorum yazan bir kişiye 25 TL değerinde Google Pay kodu vereceğiz. Sence görevler nasıl, yapabileceğini düşünüyor musun?
Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Görevler çok güzel ama kupalarım biraz yüksek olduğundan dolayı zorlanacağımı düşünüyorum ama yapabileceğimi de düşünüyorum yani.
Süper. O zaman hazırsan hemen başlayalım zaman kaybetmeden.
Tamamdır.
Bakalım 3 maçta 10 kill alman gerekiyor Cabir abi. Yani bence bu yapılır ya, birazcık zorlasan. Surge ile birlikte ben yapabileceğini düşünüyorum.
Yapılır ya. Surge Nerf de yedi ama yineden yapabileceğimi düşünüyorum. Buradan.
Sence mantıklı mıydı nerf? Yani bence güzel oldu.
Ya
Turnuvalarda çünkü çok tercih ediliyordu.
gereken bir şeydi gerçekten.
Evet.
Çünkü buradan ilk elden ölmeyek.
Shelly. Aa, tamam, son saniye. Shelly birazcık zorladı ama okey, sorun yok şu an. Bakalım 3 maçta 10 kill alman gerekecek.
<laughs> Kaldı. Bu şeyi almam lazım.
Şu an 7 kişi var. Süper. Ah tamam, güzel. Ultisini baya kötü kullandı. Süper.
Gadget'le
İlk killini alabildin.
4 kişi yaşıyor.
Devamı gelir şu an. Aynen öyle.
Hayır. Tamam, çalmadı.
İkinci kill. Bakalım Bull'u da düşürürsen orada.
Bulut düşürdüm.
Bull ne yapıyorsun? <chuckles> Üçüncü kill.
<laughs> Vallahi bot gibi oynadı orada.
Üçüncü kill değil mi?
Aynen. Şu an 3.
Bayağı sattı orada bildiğin ya.
Şu 2 kill de almaya çalışalım. Tak. Güzel.
4. Süper. Yarısına neredeyse geldin. Eğer hesaplaşmayı da kazanırsan ilk maçtan 5 kill. Gayet güzel bu arada. Zaten daha 2 maçın daha var.
Ya.
Surge'ün nerf'ü sana işlememiş ya Cabir abi.
<laughs> O bir de Surge'de çok oynamış değilim ama burada evet şu an
Eyvah.
5 kill de yaptık ilk elden.
Süper. 5. kill Bo'yu da düşürerek. İlk elden 5 kill bence süper bir performans. Daha 2 maçın daha var. Son 5 kill kaldı. Bence bu 5 kill'i de alabileceğini düşünüyorum. Hemen ikinci maça geçebiliriz. Burada bir Gale'ı alabilirsen
Hayır, çaldı.
aldı. Okey, sorun değil. Hala daha 7 kişi var. Bu arada bugün bayağı Tara oynayan var.
Ölüyordum az kalsın. <laughs>
Süper. <chuckles> 400 yan. İlk killini aldın. 6 kill oldu şu an. Son 4 kill kaldı.
Yalnız buradaki Emz içimizden geçecek. 11 yük oldu.
Ona hiç bulaşma bence. Mortis orada biraz daha zayıf gözüküyor. Onların ikisi birbirine girerse.
Emz onu da mahvetti. Yok. 5 kill.
Mortis nereye kaçıyorsun Mortis? Olsun, sorun değil. Alabileceğin kadarını alırsan yeter. 7. kill. Bakalım.
<laughs>
Hesaplaşmayı eyvah 15 yüklü Ems.
Bu bayağı şey olacak ama hiç imkanım yok.
Neymiş öyle ya? Olsun, bence 7 kill gayet iyi. 3 kill'in kaldı. Bence bir maçta 3 kill alırsın ya çok rahat. Bakalım 3 kill alman gerekiyor son maç için. Bence yapılabilecek bir şey, kolay ya. Çünkü önceki maçlar ilk maç 5 kill almıştın zaten.
Yapılacak ya. Burada bir AFK hemen beleş kill yapalım. Aa yok.
Hem ulti hem kill. Aha geldi.
Geldi geldi. Neyse ikinci seviye oldu.
Uyandı. Bence onu düşürürsün gibi. Orada 8 bit de geldi. Süper.
Süper aldık.
Son 2 kill.
Onu da aldık. Son bir kill kaldı.
Son kill. Son kill aldığın an challenge'ı tamamlamış olacaksın. Süper seviyede atladın. Rosa uzaktan uzaktan hasar verirsin ya. Çok rahat.
Aldığımı düşünüyorum aslında.
Son kill mi geliyor?
Son kill de geldi buradan.
Çok iyi bir dash. Yani güzel. Artık bir hesaplaşmayla kapatabiliriz bu maçı diye düşünüyorum. Barley ne yapıyorsun? Barley.
Neyse can doldurak biraz. Barley kaşındı bayağı ama.
Barley artık yeter Barley.
Neredesin?
Nereye kaçtı ya? Aşağıdaymış. Süper. Hadi.
Yok öldüm. Neyse challenge yaptık zaten.
Ah. Nice try. Aynen öyle. Challenge'ı tamamladın. Tebrikler, ilk challenge'ımız tamamlandı. Şimdi savaş topuna geçiyoruz. Cabir abi bir maçta en az bir gol atman gerekiyor. Bu bence gayet kolay bir challenge gibi duruyor.
Kolay.
Al dediğim gibi Cabir abiye Surge nerf'ü işlememiş. Takır takır vuruyor adamları. Bakalım bir maçta bir gol. Bence kolay. Bul var takımda ama 2 AFK mı o?
İki tane iki A. Valla
Onlarda da Mortis AFK galiba. Bir yavaş ilerliyor bak bakalım. Heh, geldi bizde. Heh, ikisi de geldi, süper. Çok iyi. Top da sende.
çok güzel.
Deş attı güzel. Ya <laughs> direkt ilk saniyelerde tamamladı.
<laughs>
Süper. Bu challenge'ımız da tamam. Yani 50 puana ulaşmış oldun. Savaş topunda da bir gol atarak. Bu sayede yorumlardan bir kişiye 25 TL Google Play kodu verebiliriz.
Çok.
Yorumlarda Instagram adınızı yazarsanız sizinle iletişime daha kolay bir şekilde geçebiliriz. Nice try oldu.
Aynen öyle.
Burada bir giremedi ama bakalım biz takımdakiler atabilecek mi?
Bakalım şu an mavi yanıyor. Hadi bakalım. Yok.
Bull attı mı attı.
Attı attı.
Easy, güzel.
Süper. Gayet güzel.
Gelelim en zor challenge'e bence.
En son challenge'a geçiyoruz. Bu biraz daha prestij amaçlı dediğimiz gibi.
Hı.
Elmas kapmacada hiç hasar vermeden maçı kazanmak. Ya rakip de önemli. Şimdi rakibinin pardon rakip diyorum. Takım arkadaşlarının önemli. Çünkü sen hasar veremeyeceksin. Onların vermesi gerekiyor. Colt ve Shelly. Bakalım. Süper. İlk elmas zaten kolay bir şekilde aldın. Karşıda da Mortis var ama güzel. Takım şu an iyi gibi gözüküyor.
3 yaptık. Çok güzel.
Süper. Allah dedim takım iyi. Takım iyi çıktı harbiden. Bunda süper.
Alır.
Son saniye almayı başardın. Son 6 elmas. O orada pusuyor bak. Eyvah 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 eyvah.
Uy uy iyi kaçtık ama.
Shelly son anda aynen. Al dedim mi? Colt ve Shelly şu an bayağı güzel hasar veriyor karşı takıma. Sen de elmasları alıp kaçıyorsun. Bu maçın sonucu belli gibi ya. Bir sıkıntı olmazsa.
Bir ölmezsem orada. Aha Shelly geldi. Ama Shelly.
Süper. 7 elmas. Bakalım son 3 elmas kaldı. Rakipte sadece bir elmas var bu arada. Yani comeback atmalı bir sıkıntı, onu alabileceğim mi?
Aa,
Shelly eyvah.
düştü. Çok kötü oldu.
Hepsi düştü. Takım da gidiyor. Eyvah, geri sayıma başladılar.
Bir de yeni gadget'i de yanlış gadget'i almışım.
Son 15 saniye. Bakalım. Kaçtı ya. Çok geriye kaçtı orada.
Hı.
Hasar da verememez sıkıntı işte bu gibi durumlarda. Takımın da bir şey yapamadı. Olsun. Bence yeterliydi.
Güzeldi. Bayağı güzeldi.
Zaten barajı geçip ödülü vermeyi başardın. İlk iki challenge'ı tamamlayarak.
Aynen.
Bu da güzel denemeydi. Son saniye küçük bir <laughs> sıkıntı oldu diyebiliriz.
<laughs> Unlucky. Yapacak bir şey yok ama güzeldi. Gerçekten çok eğlendim.
Aynen öyle.
Bütün görevlerde.
Evet, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Mobidictum Challenge'ın ikinci bölümünde Arozami TV'den Cabir abiyi konuk ettik. Cabir abi teşekkür ediyoruz videomuza konuk olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Gerçekten çok güzel bir konsept. Devamının güzel başarılı diliyorum.
Çok teşekkürler.
Gerçekten çok eğlenceliydi.
Cabir abi 50 puanı geçtiği için yorumlardan bir kişiye 25 TL'lik Google Pay kodu vereceğiz. Instagram adınızı yazarak yorumlara siz de çekilişimize katılabilirsiniz. Mobidictum Challenge'ın devamı önümüzdeki haftalarda gelecek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Cabir abiye tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.